Bu kitap tacize, tecavüze, psikolojik baskıya, fiziksel, duygusal, sözlü şiddete ve benzeri iğrenç her türlü davranışa karşı yazılmış bir kitaptır. İçinde Wattpad içerisinde bu davranışlara yer veren her türlü kitaba karşı duracak içerikler vardır. Sesimizi herkese duyuracağız. Susmaya mecbur bırakılan çaresiz tüm insanların sesi biz olacağız. Tüm bu iğrenç olayların karşısında etten duvar olup beraber duracağız. Tecavüzcüsünü öldürdüğü için hayatını cezaevlerinde devam ettirmeye çalışan, hayallerini paslı demir parmaklıklar arasında çürüten tüm suskunların sesi olmaya çalışacağız. Biz birlikte hareket edip susmayarak, kendine tacizi, tecavüzü hak gören insan dışı iğrenç varlıkların kafalarına kazıya kazıya öğreteceğiz. Öğrenecekler ki karşısındaki nikahlı eşi bile olsa rıza gösterilmeyen her temas tecavüzdür. Tecavüze, tacize uğrayan sadece kadınlar değildir. Küçük çocuklar, hayvanlar, erkekler de bu tip olaylara maruz kalmaktadır. Biz herkesin konuşamayan dili, kırık kalbi olacağız. Bu ülkede kadın programında babam bana tecavüz etti diyen kızını öldüren baba, babasını kamuoyuna mahcup etti diye indirim aldı. Eşini öldüren koca kot giyiyordu, piercingi vardı, çantasında doğum kontrol hapı buldum diye indirim aldı. Tanımadığı birine saat soran eşini onlarca bıçak darbesiyle öldüren koca cilve yaptığı indirimi aldı. Kadına tecavüz edip hamile bırakan adam zaten bakire değildi, indirimi aldı. Ormanda saldırıp kadını döve döve soyan ancak astım krizi geçirdiği için bayılıp yakalanan adam isteseydim yapabilirdim indirimi aldı. Üvey kızına saldıran adam kızın ruh sağlığı bozulmamış raporuyla indirim aldı. Tecavüzü kameraya kaydeden erkek eski sevgilisi olduğu için indirim aldı. Tecavüzcü erkek kadın tecavüzde bağırmadığı için rıza göstermiş sayılır, indirimi aldı. Tecavüz ederken suçüstü yakalanan erkek henüz tecavüz gerçekleşmediği için yarım kaldı indirimi aldı. Bunlara birlikte dur diyeceğiz. Böyle günahların indirimi olmaz, olamaz. Sadece bu günahı işleyenler değil, indirim adı altında bunları normalleştirenler de suçludur. Toplumun ortak sorunu olan bu olayları sözcüklere döküp binlerce insana ulaşmak için biz buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz.